Mısır bilimciler Ankh sembolünü yaşamın sembolü ya da hayati enerjinin bir ifadesi olarak değerlendirirler. Djed sembolünün anlamı ise hala tam olarak çözülememiştir. Bazılarına göre Djed, Osiris'in omurgasını simgeler. Firavun Seti Tapınağı'ndaki tasvirlere baktığımızda tanrıların Ankh ve Djed sembollerini kullandığını görmekteyiz. Bu semboller farklı sayılarda ve kombinasyonlarda kullanılabiliyordu. Ayrıca bu nesnelerin boyutları da çok farklı olabiliyor. Örneğin Djed sembolü ele sığmayan, hatta insan boyunu aşan büyük bir Djed sütunu şeklinde de bulunabiliyor. Dendera'daki Hathor Tapınağı'ndaki esrarengiz bir tasvirde Djed sembolünün sıra dışı bir modifikasyonu görülmektedir. Bu görüntü uzun süredir Mısır'ın antik tarihi hakkında alternatif teorilere sahip araştırmacıların ilgisini çekiyor. En yaygın görüşlerden biri bu tasvirin elektrik ampullerini gösterdiğini öne sürüyor. Bir tasvirde Djed sütunu lambayı elleriyle desteklerken diğerinde doğrudan ark deşarjını destekliyor. Bu geleneksel bir yalıtkanla benzerlik gösteriyor.